Sevgili Yay burcu, bu hafta 31 Aralık'ta gerçekleşecek olan yeni ay sizin ikinci evinizde etkili olacak. Bu evin temaları tabii ki finansal konuları olacak. Finansal durum, bütçe planlama ve uzun vadeli maddi hedeflerin tamamını içerecek. Bu süreçte gelir gider dengenizi lütfen gözden geçirin. Yeni yatırım planları yapın. Hem bireysel hem de toplumsal değerlerinize odaklanmak için aslında güzel bir dönem. Aslında sizler için çünkü disiplinli bir şekilde uzun vadeli planlarınızı hayata geçirebileceğinizi söylüyorum. Aynı zamanda Mars Retrosu hala devam ediyor. Böyle eski düşüncelerinizi yeniden yapılandırma sürecine işaret ediyor bu dönemde. Yine ailevi düzenlemeler, taşınma ya da köklerinizle ilgili konular bu hafta itibariyle gündeme gelebilir. Ama bu hafta 3 Ocak itibariyle de Venüs bu sefer 4. evinizde etki alanına alacak. Aile, yuva, yine ev temalarını evet vurgulayacak. İşte bu süreçte uzun süredir belki de görmediğiniz aile bireyleriyle bir araya gelebilirsiniz. Bu haftanın önemli tarihlerinden bir tanesi de 5 Ocak'ta Satürn ve Güneş'in açıları olacak. Para ve ev konularında yeni girişimler, ev alımı, ev satımı ya da miras gibi konular gündeme gelebilir. 6 Ocak'ta da Mars Yengeç Burcu'na geçiyor ve retrosuna hala devam ediyor. Belki de uzun zamandan beri beklediğiniz maddi meselelerde bazı çözülmeler olabilir. Bu dönemde duygusal hassasiyet artacağı için bunları da çözerken lütfen sakin kalın. Mars ve Venüs'ün etkisiyle duygularınız çok derinleşecek sevgili yaylar. Öfkenizi aslında içinde biriktirdiğiniz anlar yaşayabilirsiniz ama içinizde lütfen tutmayın ve sakin sakin karşı tarafa aktarmaya çalışın. Bu dönemde hayallerinizi, hatalarınızı aslında tekrardan bir gözden geçirerek kendinizi geliştirme fırsatı sunuyor bu hafta itibariyle. 2025 yılına adım atarken farkındalığınızı arttırmak, geçmişten aslında ders almak, geleceğe daha sağlam adımlar atmanızı sağlayacak sevgili yaylar. Tekrardan bir başka videoda görüşmek dileğiyle.